Günaydın arkadaşlar. Uzun zamandır çekmek istediğim bir video çekeceğim bugün. Kantaron yağı yapmıştım ilkbaharda ama uzun zamandır fırsat bulamadım çekmeye. Arkadaşlar, kantaron çiçeklerimi saplarıyla beraber iyi bir zeytinyağı içine koydum. Hani içilebilir de, sürülebilir de. Kantaron yağını ben yıllardan beri kullanıyorum. Çok memnunum. Kullanmadım zaten bir şey paylaşmıyorum. Kantaron yağı koymam için. Bakın şöyle. Bu çok pratik olduğunu düşünüyorum. Bir de büyük olması güzel. elli milim. Burada otuz milimlik var. Hemen şöyle göstereyim. Bu daha farklı damlama usulü. Yani damlama yönteminden. Ben önlük bağlamayı unutmuşum. Çünkü önlüksüz olmaz. Şimdi Bismillah deyip açalım. Hop. Şimdi bunu bunu boşaltalım. Kartonumuzun içinde tabii böyle bir küçük huni de çıkıyor. Şişeler için. Bakalım ne kadar dolmuş. Şöyle yakından çekeyim. Şimdi pipetimizi içine koyalım. İşte bu. Kendi yapmış olduğumuz kantaron yağımız. Gerçek yağlı. Şifalı. Bunu böyle kaldıralım. Arkadaşlar, bu kantaron yağı hücre yenileyici özelliği var. Yani bu çok önemli bir şey tabii ki. Antibakteriyel olduğu için de yaraları çok çabuk iyileştiriyor. Yani özellikle ben böyle elimizi kestiğimizde, işte bir şey battığında, herhangi bir yerde bir yaramız olduğu zaman inanın gerçekten o kadar çabuk iyileştiriyor ki hiçbir şey bu kadar, hiçbir bir krem bu kadar çabuk iyileştirmiyor. Mesela varislere çok iyi geliyor sürünce. Ha, ben onu denemedim ama çok iyi geldiğini söyleyenlerden duyuyordum sadece. Çocuklar da kullanabilir rahatlıkla. Hiçbir zararı yok. Birazcık daha.
Fazla geldi. Hemen ikinciye deneyelim. Çünkü pipette koyacağımız için çok dolu olması gerekmiyor. O zaman taşabilir. Bak şuradan belki gözüküyordur. Sallayayım. Sallandığı gibi. İkincisini yaptık. Şükür. Şimdi devam ediyoruz tabii ki. Bir de böyle deneyeceğim. Böyle daha başarılı ama kenara tabii geldi. İnanın bir, bir damlası bile çok değerli. Bence çok değerli. Kullanan birisi olarak. Sonra bunların üzerine etiketler yazacağım. Böyle de ziyan oluyor. Aman kaybolma. Bir damlam bile altın değerinde. Bir dakika kızım. Geliyorum hemen. Efendim anneciğim, tamam. Çıktıysa yaparız.
Ben onu gördüm gerçekten. Sonra bak iki. İki bak. İki gördüm. Bak bir, iki.
Tamam. Bunu da damlattık. Çok bereketli bir yağ.
Güzel. Arkada fon müziğim var tabi. Neyle yap müziği? Ne oluyor? Biraz şaşırıyorum. Heyecanlandım çünkü. Kantaron deyince dolu. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Ben bu yağı yıllardan beri kullandığım için çok memnun kalıp kendim yapmaya karar verdim. Kendim içerisinde ne olduğunu bilmek istediğim için özel, özellikle soğuk sıkım zeytinyağını yapmak istedim. Şimdi biliyorum yağlar çok pahalı. Fakat yani bir şeylerden kesip bir şeylerden tasarruf edip böyle bir şifalı yağ yapmak değer yani. O zehirleri alıp ilaç diye iç, iç, içeceğimize böyle doğal bir şey yapmak çok daha önemli bence. Yani arkadaşlar eskilerde savaşlarda yaralanan askerler kantaronları toplayıp bacaklarına yara olan yerlere böyle e, vurarak, işte sürerek veya da üzerine koyarak iyileştirirlermiş. Yani o kadar çabuk iyileştiren, birleştiren. Şimdi şişelerimi doldurdum. Bir kısmını şu etiketlerimizde yazalım üzerine.
Arkadaşlar şimdi kantaron yağlarımızı şişelerimize koyduk. Üzerlerine etiketleri yazdım. Kantaron yağı ve tarihi yaptım. Ben yıllar önce Kaz Dağları'ndan bir kantaron yağı almıştım. İlk defa o zaman almıştım ve onu yıllarca kullandım. Yani öyle bir tarihi yok. iki sene, üç sene öyle bir şey yok. Ben yıllarca kullandığım için çok memnun kaldım. Yıllardan beri de hep alır kullanırım. Fakat kendim bu defa kendim yaptım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlık, mutluluk, huzurla kalın. Hoşça kalın.